Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir video yapacağım. Biraz sesleri duyuyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte bir açılım yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalı Çınar Siraç birazdan açılım yapacak. İşte videomuzun önemi kar küresi. İşte arkadaşlar şu anda onu göstermeyeceğim pek. İlk önce benim açılımımı yapalım isterseniz. O şekilde. Şimdi bakın burada güzel love yazan kar küresi var. Çok güzel. Şöyle yapıyorsunuz. Bir de şöyle yapıyorsunuz. Şu görüntüye bakar mısınız? Evet, çok güzel arkadaşlar. Bir de içinde uyuyan bakar mısınız? Bir şey var. Bilmiyorum. Bir tavşan olabilir. Burada böyle güzel şeyler var. Love ve gerçekten bayağı iyi huzur veriyor. Ben çok seviyorum. Love yazmamın anlamı da buydu. Şöyle benzetebilmiş miyim? Neyse şunu alalım. Biraz benzetmişim gibi ama aynısını yapmak istemedim. Bu şekilde arkadaşlar, bu kısa bir video olacak. Özellikleri bu kadar. Yine bir yapmak istiyorum. Şu de göstereyim. Hop. Bir de arkadaşlar isterseniz sessiz bir inceleme yapalım. Şu kartları da isterseniz arkadaşlar kaldıralım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman kanal